Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Efe var. Efe, nasılsın?
İyiyim Mert, sen?
Ben de iyiyim. İnşallah bugün Spike ve sekiz biti bir on iki, on üç bilemedin on beş yaparız. O zaman videoya geçelim. Hadi bakayım.
Bir dakika ben e, ne alacaksın sen? Ben Max'i seçtim.
Ben sekiz bit aldım.
Hadi gidelim.
Allah Allah. Hadi. Arkadaşlar Efe'nin kanalında da açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Oraya bırakacağım.
Arkadaşlar biliyor zaten benim hesabımın şey, ismini neden öyle diye. Arada değiştirmiştik ya, sen de biliyorsun hatta denedik karakterden. Sonra geri istedi, ben de verdim. Adı bende kaldı.
Tamam, sesim birazcık yani kötü geliyor.
Ama ne geliyor değil mi?
Hı hı. Ama fazla hızlı konuşma.
Lan gel gel gel.
Adam varmış lan, adam varmış be. Neyse pussan orada. Enerji. En köşeye git, en köşeye.
Kanka ben T F'ye gidiyorum. Ben burada da. Ultini açtın mı sen yok. Ben Piper'ı kestim. Daha bir kesemedim.
Of, internet gitti.
Kestim. Ben Piper'ı kestim kanka. Nita.
Oo, Nita var. Ona sen de sen de sen de sen de. Of, o sende neydi be?
Geldim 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 geldim.
Kaç kaç sen, topukla topukla.
Geldim.
Benim ultim doldu.
Oğlum bu Colt beni alabileceğini mi? Cidden düşünüyor mu? Yukarıyı.
Bilmiyorum. Aha, dal dal dal, canım çok az kaldı.
Aldım. Oğlum ya.
Aha. Oğlum onda yine enerji var ya. Enerjiyi de alıyor. Efe, Yağmur'u falan çağır istiyorsan teke tek atalım bu videoda. Yok.
E kanka ya, ön şarjörü yok onların. Yok.
İkinci olduk. Artı yedi aldık. Yine güzel yani.
Eee tekrar ya da sekiz.
Tekrar bir dur ya, Spike oynayayım belli.
Tamam.
Şöyle Spike seçelim.
Ee, ben şey alayım o zaman. Daryl aldım.
Aynen kafana göre işte. İnşallah videoda sesim çıkıyordur.
Geliyor değil mi? Sesin geliyor mu?
Geliyor geliyor da şey e, kaydetmiyor olabilir işte. Kaydetmiyorsa yapacak bir şey yok yani.
Tamam. Ben yok kaydetmesi ben çekerim. Bilgisayardan sana kodumu veririm. Öyle yaparız.
Tamam tamam hallederiz ya.
Benim benim tutacağım var. Sıkıntı yok yani.
Sen videodasın değil mi?
Efendim?
Sen videodasın.
Anlamıyorum ki Efe.
Videoda mısın?
Hı hı. Şu an videodayım.
Ha tamam. Gel burada Burak bölgesi var.
Hop hop al bakayım şunu da. Bir tane bile vuramadılar lan. Aha onu kestik.
Bir tanesini aldım.
Hala vuramadı lan bir tane bile. Aha bir tane. O hala vuramadı.
Kanka sen oradan yolunu kes. Tamam.
Darlasana oğlum, darla darla darla. Arkadaş da olacak, darla.
Aldım aldım.
Arkadaşlar internet sıkıntısı olabilir. Kusura bakmayın.
Şimdi şurada kal. Var. Ben gittim onun yanına. Ama gitmez olaydı sürekli enerji almış.
Dur ben de alacağım enerji.
Lan hadi be az daha alıyordum. Kanka ultisini harcadı. Alırsın alırsın.
Gitmiyor ki oğlum mermiler.
Helal.
Hadi bakayım. Artı dokuz kupa aldık. Ya işte bu yedi rütbe falan kolay da gitgide zorlaşıyor işte. Sıkıntı.
Sesini oynamadım. Tamam.
Hadi Efe.
Kanka.
Hı.
Şimdi ee, bu yarışçı kal var ya.
Evet.
Hani otuz dokuz elmas'a satılıyordu.
Evet.
Bir baktım ki burada otuz dokuz elmas tuttum oğlum oğlum. Çok güzel ama ya.
Güzeldir.
Ana ana. Gel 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 gel. Kaç.
Benim Spike'imin seviyesi az olduğu için ha, canım da çok az.
Ben alıyorum Spike'ı.
Ha?
Ben alırım. Sen, ben Spike alayım sen Crow'u al.
Yok ya. Crow benim çok rütbe. Kaç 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 Efe kaç. Daha beş takım var ya. Eksi yemek istemiyoruz.
Oğlum. Sen hepsini yemez miyim?
Ya ben eksi yemem de.
Yok benim de aslında.
Gel gel dal dal dal.
Bütün senle. Burada aa Piper beni kesti abi.
Aa bom bana tek attı lan Piper. İkilemedi ha, tek attı direkt.
Kanka bu.
Dal dal çalıların arasına dal. Kaç kaç kaç, bas ultiyi bas ultiyi. Bak.
Lan!
Alırsın onu alırsın onu alırsın onu. Yakın gir, o atamıyor, yakın gir. Aha attı ya arkadaşı. Aha.
Lan abi. Gel abi gel. Kaç kaç.
Abi yok, Piper tek atıyor bana ya. Piper tek atıyor.
Spike'ı kal.
Tamam. Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Biz bayağı bir kasılalım arkadaşımla. Ondan sonra devam ederiz.
Evet arkadaşlar, e, biz bayağı kastık yani ben ta on dokuz rütbeye kadar çıkardım. Efe'de yirmi bir rütbe oldu. Geri biraz düştük. İşte böyle oldu biraz. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Açıklamalardan Efe'nin YouTube kanalını bulabilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Aynı şekilde Efe'nin de çok güzel Brawl Stars videoları var. P U B G, Zula. Bende de gülmeme challenge falan var. Onları da açıklama kısmına koyarım zaten. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Efe ne düşünüyorsun?
Yani senin dediğine katılıyorum. Aa, zaten bu virüs varken bizim yani böyle bir çekişim çok zor şartlarda.
Aynen. İşte arkadaşlar
O yüzden biz bunu güzel bence güzel geliştirdi o kadar.
biz böyle bu hesabı kasacağız. Efe'ninki zaten biraz yüksek benimkinden. Böyle böyle gidiyoruz. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Hepiniz kendinize iyi davranın. Like atıp, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.